Arkadaşlar ikinci dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci dersimize sağaçlar üzerine çalışacağız. Sağaç, aralarında yalıtkan bir ortam bulunan iki iletken paralel levhadan oluşan doğru akım devrelerinde yük depolamaya yarayan devre elemanına sağaç veya diğer bir adıyla kondansatör denir. Yani sağacımız karşılıklı iletken levhalar, aralarında yalıtkan bir ortam var. Bu aradaki yalıtkan ortamın dielektrik katsayısını epsilonla gösteriyoruz. Sağaçların yüzey alanlarını A ve bu levhalar arasındaki mesafeyi de D ile gösteriyoruz. Bu şekilde yaptığımız sağacın sağ değeri, ki sağının sembolü C, epsilon A bölü D formülüyle buluyoruz. Bu sağacımızın değeri. Birim olarak sağaç faraddır. Bir kondansatör doğru akım üretecine bağlanırsa yüklenir. Kondansatörün levhalarından biri artı Q elektrik yüküne sahipse diğer levhada da eksi Q yüküne sahip olacak. Kondansatörün yükü istendiğinde sadece bunlardan birini söyleyeceğiz. Yani kondansatörümüzün yükü Q kadardır. Gerilim, kondansatörün uçlarına uygulanan üreticimizin gerilimi V kadarsa burada Q eşittir V çarpı C formülünü uygulayacağız. Seri bağlı kondansatörlerde seri bağlı dirençler gibi düşünün. Seri bağlı dirençler üzerinden geçen akımlar nasıl eşitse seri bağlı kondansatörler üzerinde de yük büyüklükleri eşit olacak. Yani Q1 yükü Q2 yüküne ve daha sonraki Qn, n'inci kondansatörün yükü hepsi birbirine eşit olacak. Paralel bağlı kondansatörün uçları arasına üreteç bağladığımızda yine dirençlerdeki gibi paralel kollarda gerilimler eşitti. Burada da gerilimler birbirine eşit olacak. Yükü sahası büyük olanın yük değeri de büyük olacak.
Bir kondansatörün yükü uçları arasındaki potansiyel fark ile doğru orantılıdır. Yük miktarının gerilime oranı Q eşittir V çarpı C'den Q bölü V oranı C'yi yani sığacımızın değerini verecek. Bu aynı zamanda tanjant alfa değerine de eşittir. Aynı zamanda yük miktarının gerilim grafiğinin altında kalan alanımız şurası kondansatörün depolayacağı enerjiyi verir. Bu da 1 bölü 2 QV veya 1 bölü 2 CV kare veya 1 bölü 2 Q kare bölü C ifadelerinden biriyle hesaplanır. C sığalı kondansatör V potansiyel farkı altında yüklendiğinde yükü Q, enerjisi E oluyor. Buna göre kondansatörün armatürleri arasındaki D uzaklığı arttırılırsa C, Q ve E nicelikleri için ne söylenebilir demiş. Şimdi önce kondansatörün sığ değeri epsilon A bölü D'dir. D uzaklığını arttırdığımızda C değerimiz yani sığ değerimiz azalır. Buradan Q eşittir V çarpı C'den V üreticimizin değeri sabit. Burası sabit kalacak. C değerimiz azaldığı için depolayacağı yük miktarı da azalacak. Biraz önce enerjiyi yazmıştık. Enerji eşittir 1 bölü 2 CV kareydi. C değerimiz azaldı. V değerimiz sabit kaldığı için enerji değeri de azalacak. Bu durumda C, Q ve E değerlerinin üçü de azalır. Doğru seçeneğimiz E. Bir sığacın üzerindeki gerilim arttırılırsa sığası artar. Şimdi arkadaşlar sığ C eşittir epsilon A bölü D'dir. Sığanın artması, sığanın üzerindeki gerilimin artması sığayı değiştirmez. Onun için birinci önermemiz yanlış. Bir sığacın sığasını arttırmak için levhalar arasındaki uzaklık azaltılmalıdır. D değerini azaltırsak sığ değeri artar. İkinci önerme doğru. Bir sığacın levhaları arasına dielektrik sabiti havanınkinden büyük bir madde konulursa, yani epsilon değerini arttırırsak demeye çalışıyor. Sığaçta depo edilen yük artar. Bu da doğrudur. Doğru seçeneğimiz 2 ve 3. Şekildeki devrede X, Y, Z kondansatörlerinin yükleri Qx, Qy, Qz'dir. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nasıldır diye sormuş. Şimdi X ve yanındaki 6C'lik sığaç birbirine seri bağlı. Bunları seri bağlı kondansatörlerin bağlanması, dirençlerin bağlanmasının tersidir.
3C ile 6C birbirine seri bağlı. Bunları seri bağlı iken 1 bölü C eşittir 1 bölü 3C artı 1 bölü 6C yaparsak bu koldaki eşdeğer sığ 2C olur. X'in olduğu koldaki eşdeğer sığımız 2C, Y 3C ve Z değeri de 2C'dir. Bunların üzerinde depo edilen yükler istenmiş. Paralel kollarda gerilimler eşitti. Q eşittir V çarpı C formülünden V eşittir Q bölü C'dir. Yani sığası büyük olanın depolayacağı yük miktarı da büyüktür. Bu durumda Qy büyük olur. Qx eşittir Qz kadar olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. Şekil 1'de paralel levhalar arasındaki elektrik alan şiddeti E1, şekil 2'de ise E2'dir. Buna göre levhalar arasındaki D uzaklığı azaltılırsa E1, E2 için ne söylenebilir? E1 için bakalım. Elektrik alan V bölü D'dir. Burada V değerimiz sabit. Levhalar arasındaki uzaklık arttırılırsa E1 değerimiz azalır. İkinci şekilde levhaların arasına bir üreteç bağlanmamış. Sadece levhalar yüklendikten sonra üreteçten çıkarılmış. Bu durumda sağaçlardan alırsak C eşittir epsilon A bölü D'dir. Burada D uzaklığı azaltılırsa, farz edelim ki D uzaklığını yarıya indirdik. Bu durumda C değeri 2 katına çıkar. Q eşittir V çarpı C'den C değeri 2 katına çıktı. Üreteç bağlı olmadığı için yük alışverişi yapılacak bir yer olmadığından yükümüz sabit. O zaman V değeri yarıya düşmüş olur. Bu durumda E2'yi hesaplarsak V bölü D'den D'yi biz yarıya düşürmüştük. V değeri de buradan yarıya düşmüş oldu. Onun için E2 değeri değişmedi. Yani cevabımız Edirne. Şekildeki C sığalı kondansatörün levhaları arasındaki potansiyel fark enerjisi E, yükü Q'dur. Buna göre kondansatörün levhaları arasında dielektrik katsayısı daha küçük madde doldurulursa C, Q, E, V niceliklerinden hangileri artar demiş. Dikkat ederseniz kondansatörümüz yüklendikten sonra üreteçten çıkarılmış. Bu durumda yük değeri sabit olacak. Q eşittir V çarpı C ve C eşittir epsilon A bölü D formüllerini yazalım. Dielektrik katsayısı daha küçük bir madde kullanılıyor. Epsilon azalırsa C değeri azalır. Burada C değeri azaldı. Üretece bağlı olmadığı için yük değerimiz sabit. Onun için V değeri artar.
Q değerimiz sabit olacak. Bunları yok edelim. V değerimiz artacaktı. Enerjiye bakacak olursak 1 bölü 2 Q kare bölü C ifadesinden bakarsak yük değerimiz sabit. C değeri azaldığı için enerji de azalacak. Onun için seçeneğimiz E seçeneği. Şekildeki devrede 3 ohm, 6 ohm, 2 ohmluk dirençlerle sığası 2 farad olan bir kondansatör gerilimi 24 volt olan üretece bağlanmış. Devreden geçen akım isteniyor. Kondansatör doğru akım kaynağına bağlandığında üzerinden yük geçişi olmayacağı için sadece kondansatör dolar ve üzerinden artık yük geçişi biter. Onun için devremizde yük geçişi şu kol üzerinden sağlanacak. Burada da 6 ile 2 ohmluk dirençler birbirine seri olduğu için 8 ohmluk bir direnç olacak. V eşittir I çarpı R'den 24 voltluk üreticimiz var. I çarpı 8'den devreden 3 amperlik bir akım geçecek. Doğru seçeneğimiz E. Küre şeklindeki bir iletkenin sığası C eşittir Q bölü V, o da eşittir R bölü K şeklinde ifade edilir. Bir kürede Q yükü varken sığası C olduğuna göre yükü 3Q yapıldığında sığası kaç C olur? Kürenin sığası R bölü K olduğu için bu değerlerde bir değişiklik olmadığından dolayı kürenin sığası yükünün değişmesiyle değişmez. Onun için saha değeri yine aynısı olur. Yani cevabımız C seçeneği. K ve L kondansatörlerinin yük gerilim grafiği verilmiştir. Buna göre kondansatörlerin sığaları oranını istemiş. Şimdi arkadaşlar Q eşittir V çarpı C'de C yerine Q bölü V yazarsak, yani yük gerilim grafiğinin eğimi bize C değerini yani saha değerini verecek. K için yaparsak bunu CK eşittir 2Q bölü V, CL eşittir Q bölü 3V olur. Ve biz bunları oranlarsak 2Q bölü 1 bölü 3'ten değerimiz 6 olur. Seçeneğimiz E. Başka bir soruda arkadaşlar, KLM kondansatörleri ile kurulmuş şekildeki devrede K kondansatörünün yükü 2Q, M'ninki Q, L kondansatörlerinin de uçları arasındaki gerilim V'dir demiş. Üreticinin gerilimi 4V olduğuna göre KLM kondansatörlerinin sığaları CK, CL, CM arasındaki ilişki nedir? Şimdi Başta bileceğimiz L ve M birbirine seri bağlı olduğu için seri bağlı sığaçların yük büyüklükleri eşittir. Onun için L'nin yükü de M'nin yüküyle aynı olacak, Q kadar. Peki L'nin üzerindeki gerilim V kadardı. Üreticimizin değeri de 4V kadar olduğuna göre M sığacının üzerindeki gerilim aradaki fark kadar, yani 3V kadar olacak. L ile M'nin gerilimlerinin toplamının üreticinin gerilimine eşit olması lazım. K sığacı da üretici direkt tek başına paralel olduğu için bunun üzerindeki gerilim de 4V kadar olacak. Buradan formülümüzü yazarsak Q eşittir V çarpı C'den K için uygulayalım bunu. Biz C'leri istiyoruz. CK eşittir. K için yazıyorum. 2Q bölü 4V. L için yazıyoruz. Q bölü V ve M için yazarsak o da Q bölü 3V olur. Buradan CK değerimiz Q bölü 2V, CL değerimiz Q bölü V ve CM değerimiz Q bölü 3V'den. Bu durumda L büyüktür, K büyüktür, M seçeneği olur. Yani LKM cevabımız C seçeneği olur. Levhaların alanı A2A olan C1, C2 sığalı kondansatörlerin dielektrik katsayıları epsilon 0 ve 6 epsilon 0 olarak verilmiş. Buna göre sığaların oranı C1 bölü C2 kaçtır? Sığ formülümüz epsilon A bölü D idi. Burada yerine yazarsak birinci sığamız için epsilon A bölü D, ikinci sığamız için 6 epsilon 2A bölü 4D olur. Buradan C2 sığacımız sadeleştirme yaparsak 3 epsilon A bölü D'dir. C1 bölü C2 değeri epsilon A bölü D, üsttekini aynen aldık, alttakini ters çevirip çarparsak D bölü A çarpı 1 bölü 3 epsilon, buradan 1 bölü 3 diye çıkar. Seçeneğimiz B seçeneği. Sağları 2CC olan kondansatörler bir üretici şekildeki gibi bağlanmışlardır. Buna göre KL kondansatörlerinin levhaları arasındaki potansiyel fark VK bölü VL oranı kaçtır? Şimdi burada K ve paralelinde bir 2C'lik sağaç daha var. Paralel kollarda gerilimler eşittir. Burada paralel kollarda düşünürsek sağaçların bağlanması dirençlerin bağlanmasının tersidir. Yani bunun eş değeri 4C kadar olacak. L sağacı için aynısını yaparsak, L sağacında da 3 tane paralel sağacımız var. Bunlardan biri L. Buradaki sağ değerimiz de 3C kadar olacak. Şimdi bunları biraz düzenlersek, K'nın olduğu tarafta 2C'lerin toplamından 4C kadar, L'lerin olduğu tarafta da 3C kadar bir sağaç oldu. Seri bağlı kondansatör haline getirdik bunları. Seri bağlı kondansatörler üzerindeki yükler birbirine eşitti. Onun için K ve L'nin yük büyüklükleri eşit olacak. Buradan Q eşittir VK çarpı 4C ve Q eşittir VL çarpı 3C'den oranlarsak VK bölü VL oranı 3 bölü 4 çıkar. Seçeneğimiz A seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Final Yayınları, Final Evinizde programını sundu.